Affetmez.
Şerefsiz ya.
Çok mu yiyor şeyi?
Çok sever.
Yaş mamaları.
Ödül mamalarını seviyor.
Ödül mamaları.
Çaki.
Bak çok güzel kızım. Gece yer böyle ağzım sulanır.
Ya teyze çok tatlısın ya.
Neredeyse benim yaşım geliyor.
Çaki bugün tasma takmış.
Sen de al bir iki tane.
Gel.
Ali ne diyor? Ben de neredeyse benim.
Neredeyse benim yaşım geliyor. Bizi kandıracak ağzına koyayım şöyle.
<laughs> Şurada satıcı bizi kandırıyor. Ama bak nasıl güzel yiyor.
İşte bunlar kilo yapıyor. Değil mi?
Hı hı. Ya biz pis boğazız.
Vallahi Işıl buna şey iki eline kelepçe de taksan yemeğe versen aldırmayacak herhalde.
Bak hani bu sefer çok tepki vermedi Işıl.
Hmm. <laughs> Alışmış.
Giymeden. Ama alışmış değil bence bu.
Buna küçükken takacağın alışıyor.
Ay evet. Asıl var ya bunun boyunluğunu görecek.
Boyunluktan sonra buna şükrediyor.
Boyunluk yok mu?
Vay.
Tamam söyleyecektim.
Vardı, onu takmıyoruz.
Tasma gibi.
Bir göster hele Işıl ne yapacak.
Böyle.
He, boynuna olan. Aha.
<laughs> Yere yapışıyor.
Arka ayakları götünü direkt yere koyması.
Ama gene kalkamıyor ha bak.
Ne?
Kalkmaz kalkmaz.
Tepki veriyor.
Açıldı mı ışık?
Yok. Çıt çıt tamam.
Bir şey düştü omuzunda.
Yok, çıt çıtı var.
Gel oğlum, gel.
Bak.
<laughs>
Çok tatlı.
Şerefsiz.
Abla görmedin.
Çaki tasmayı takınca kalkamıyormuş.
Yok. Olur.
Psikolojik mi?
Gel.
Sürünüyor ya.
Bu kuyruk kimin?